Gözlerini ovaya çiviledin, uzun uzun. Belki son sabahın olacak, belki hiç bitmeyecek bir şafak bu bestesi. Ömür ne de kısaymış deyiverdin. Yurdunu, yuvasını terk eden on binler, etrafında etten duvar örmüşler. Bir vücudun azaları olmuşlardı. Es-selatu hayrun minen nevm, ovaya dalga dalga yayılıyor. Fırat'ın ve Dicle'nin çocukları saf tutuyordu. En önde sen, sağında Kürt Muzuri'nin, solunda Türk Yesevi'nin yiğitleri, arkanda derya gibi akıp giden kırk bine aşkın ve dava eri, Nasr okunuyor. Maverada melekler ilahi koruya eşlik ediyordu. Buhara'dan kopup gelen çekik gözlüyle toprağın rengine boyanmış, Zaho'dan sancağa koşan Hanzele soylular rahmet sağanağında yıkanmaya gelmişlerdi bereket sabahında. En duru haliyle kutsal mesaja ram olalı nice asırlar geçmiş, her tecrübe gönül iklimine meltem oluvermişti. Sen de ecdadından aldığın adalet bayrağını burçlara dikmiş. Öldürmek istediğiniz kuduz bir köpek olsa bile işkence etmeyiniz düsturunu alemlere rahmet olarak gönderilenden almış, atının değdiği yer var edenin adıyla emanetine girmişti. Evin toprak, libasın kefenin, sen de Selahaddin'e teslim edeceğin sancağı, küfrün kalbine saplayacağın o anı gözlerken kim bilir neler düşündün, neler. Karşında zulmün elebaşları, Frank, Slav, Rum, Ermeni, Alman, İtalyan Le, yine bir talandan geliyorlar. Sivas'ı, Erzurum'u yakıp yıkıp taş üstünde taş komazken, seni de İsfahan'a gerisin geri yollamaya ant içmiş yüz binlerce haçlı.
Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila. Küfür tek milletti ve sen de bu kutlu çağrıya davet etmiştin İbrahim soyluları. Kimi Dohuk'tan, kimi Taif'ten. Zulüm ile abat olunmazdı ve vakit tamamdı. Elbet hesabı görülecekti. Aç arslanlara parçalatılan müminlerin, insan değil bunlar, düpedüz cadı denerek Paris meydanında yakılan Çingene'nin, toprağı gasp edilen İskoçyalı'nın, teslisi reddettiği için başı gövdesinden ayrılan Sümeyyelerin ahı yerde kalmayacak, güneyin çocukları, kuzeyin mazlumlarına nefes alacak, zulüm ne yandan gelirse gelsin yer ile yeksan edilecek. Açe'de, Rabat'ta, Sevilla'da, Taşkent'te, Uygur'da, Hartum'da, Kerbela'da, Diyarbakır'da eller senin zaferin için kalkıyor, senin yanında olamamanın vicdan azabını çekenler bir zırh olsun göndereyim diyerek ezik ve mahcup billurdan gözyaşlarını sana yolluyorlardı. Nice az topluluklar vardır ki çok topluluklara galip geldiler. Bir kez daha hakikat olacak mıydı? Zafer kesin zannıyla katar katar şarap yüklü atlarını geride tutan çağın Nemrud'u nereden bilecekti şarap lağımında boğulacağını? Günün birinde bir senarist çıkar mıydı? Macarca, Çekçe, Fince, Rusça, Yunanca nara atıp gayyaya yuvarlanan kiralık katillerle. Türkçe, Kürtçe, Arapça, Farsça yakarışlarla Firdevs'e uçan alp yiğitlerin iklimler aşıp gelen nur halkalarını bir sahnede gözler önüne serip zaman ve mekan perdesini aralayan yedinci sanatını beyaz perdede konuşturan. An olur beyaz atınla, beyaz elbisenle beyaz bir mektup bırakırsın. Ak gönüllerden akıncı yüreklere akarak akın akın, asırlardan asırlara, kırk binlik orduna uçsuz ovada cuma kıldırmış birazdan, birazdan dünyayı terk edecek birinin haykırışıyla. Askerlerim, yiğitlerim, bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker vardır. Bugün ben sizlerden biriyim ve sizlerle birlikte savaşacağım.
Bugün burada Allah'tan başka bir sultan yoktur. Biz ne kadar az olursak olalım, düşman ne kadar çok olursa olsun, bütün Müslümanların zaferimiz için dua ettikleri şu anda kendimi düşman üzerine atacağım. Ya zafer kazanırız, ya şehit olarak cennete gideriz. İsteyen benimle gelsin, isteyen geri dönsün. Ey askerlerim! Eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. O benim ruhum göklere yükselecektir. Ya Rab, seni kendime vekil yapıyorum. Azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Ey Allah'ım, niyetim halistir. Bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret demiştin de bir tek fert ayrılmamıştı mertlik kafilesinden. Ortada ve en önde sen, can siparhane çarpışıyorsun namerde karşı. Komutandan ter akmayınca askerden kan akar mıydı? Feda ettin kendini, tehlikeyi bertaraf ettin. Sonra senden gelen bir sarma, bir dalmayla, bir bozgun, bir utanç kaldı satılık beyinlere. İşgale gelenler yürek fethini gördüler. Mahcup ama adam gibi adamlarla savaşmanın gururuyla. Ulak zaferini okyanus ötelerine duyuruyor. Lahor çarşısında, Hindukuş zirvelerinde, Sibirya steplerinde, Kinşasa çöllerinde, Larnaka sahillerinde, Bilal'in ülkesinde, Sierra Leone'da sokaklar hak geldi, batıl yok oldu şuuruyla coşuyor. Bin yıllık Konstantin iktidarı yer ile yeksan oluyordu. Kuzeye yöneliş seninle doğruya çıkmış, kıskaç daralmıştı. Senin davan ne ırk, ne toprak, ne de şöhretti. Eğer öyle olsaydı beşte bir kuvvetinle görünmez kuvvetler imdadına koşar mıydı? Ayrılıkta gazap, birlikte rahmet vardır şuuruyla ayrıştıracak alt kimliklerinden sıyrılmış kavmiyetçilikten haya etmiştin. Seninle başlayan zulme karşı direniş muştusu, Anadolu'yu cahiliye enkazından kurtarmış, Trabzon, Çanakkale, Diyarbakır üçgeninde ırklar üstü bir medeniyetin tohumları atılmıştı. Söğüt ruhu sınır tanımamış, Avrupa illerine iman edip Boşnak, Pomak, Arnavut gönüllere deva olmuştu. Mohaç'ta sönen medeniyet meşalesini yakacak er kim bilir, kim bilir hangi coğrafyadan atını sürmekteydi.